Akif'e ben o kadar aşık olmuştum ki davasına, üslubuna, aruzda yazmasına. Mısır'da talebeyken geceleri yurtta hacet namazı kılıp Ya Rabbi Mehmet Akif gibi şair olayım. Eyvallah.
Dua ederdiniz yani.
Allah'ım şahit buna. Mehmet Akif gibi şair olayım derdim. Kendisi için yazdığım şiirlerin bazıları şöyle. Akif diye haykırsam ufuklarla beraber, Akif diye feryadıma ses vermedi her yer. Akif diye feryadıma ses vermedi her yer. Evet, tek gayesi rahmetle anılmaktı vatanda, Allah'ı sevenler onu anmakta cihanda. De ki bir kıtada bir dörtlük yazmış. Toprakta gezen gölgeme toprak çekilince, günler bu heyulayı da elbet silecektir. Rahmetle anılmak ebediyet budur ama sessiz yaşadım kim beni nereden bilecektir? 7 safahat yazmış, hala sessiz yaşadım diyor. Çünkü doymayan bir imanı var.
Bu kadar mütevazı. Evet.
Doymayan bir aşkı var, doymayan bir vatan sevgisi var. Allah rahmet eylesin.
Ama sizin şiirinizde söylediğiniz gibi hem Türkiye'de rahmetle anılıyor hem tüm dünyada rahmetle anılıyor.
Bu insan